Gül ki güller açsın al yanağında. Yanım sola dönük, yatam sağında. Firdevs yanada, Kızıl bağında. Sana benzemeyen gül olmaz olsun, gül olmaz olsun. Sana benzemeyen gül olmaz olsun, gül olmaz olsun. Kayanın dibinde oy oy, mal mı yayılır oy oy, mal mı yayılır oy oy. Döşeğin üstünde oy oy, narım soyulur oy oy, narım soyulur oy. Bir tek öpmeyle oy oy, yarım sevilir oy oy, yarım sevilir oy oy. Gecesi gündüzü oy oy, bir olmayınca oy oy, bir olmayınca. Bu da uzun havası yine Baran Tepe'de. Bizim Malatya yöresinden bir türküydü, Kayanın Dibinde. Güzel bir türkü.